Arı bakımımıza devam ediyoruz dostlar. Böyle fasulyaların içerisindeyiz. Artık bölgedeki arılar da bunlardan istifade ediyor. Şurada yabani çalılar da, peletler de <clears throat> çiçek açmış durumda. Onlardan da toz geliyor veya nektar geliyor. Çalı fazladan çok. Zaten Mayıs'ta kara çalılar açacak. O yönden iyi. Burada kaldığımız yerden de devam edelim.
Geliyor herhalde.
Biraz açıkken şey yap, körü.
Siyahtı değil mi?
Hı hı.
Boğdu galiba.
Nisan'ın ilk haftasındayız. Şu an narenciyeden bal geliyor. Fasulyalarımızdan geliyor. İşte bölgede bazı çalılardan falan geliyor. Şu an arılarımıza petek kabarttırıyoruz. Bol bol petek kabarttırıyoruz. Ki nektar döneminde kabarmış taze taze peteklerimiz olsun. Bir sefer yavru atarlar. Onun akabinde de nektar akımıyla birlikte işleri inşallah bal olacak. Ama sadece şey ver. Birleştir. Bir bak istersen.
Şurada yavaş yavaş dışarı çekeyim ya. Kırık ya.
Yavru yoksa şey yap. Hı?
Hep günlük.
Günlük mü? Oraya kadar gelmiş o zaman. Onda da kapalı yavru var.
Kapalı. Bunu dışarı alır. Boşalsın.
Araya da alabilirsin onu.
Evet.
Gerçi.
Arada da
Düşür gerçi bu sefer.
kapalısı çıkarsa o sonunda ya bal basar.
Dur çok çok dayama dur. Şunu alta.
Bal basar.
Ha. Ha. Çok da bitiştirme şey olur.
Bunlar da işimiz bitti. Talaş da ıslanmış yağmurda. Ona da ham petek girilir.
Onu kapalı verilir.
Ha, buna bir kapalı verilir. Evet.
Şu sayısı kuvvetli.
Şundan alacaktık.
Hı hı.
Hı hı. Arı da çırpmak gerek ama.
Aynen.
Kapalı vermekten ziyade.
Kapalı ver arasını şurası biraz.
Günlük var mı?
Var.
Bak anası orada. Aa, ana şurada. Baksana nasıl, genç mi ana, yaşlı?
Ama güzel bir ana arıya benziyor.
Evet.
Bak, şimdi bak komple de kapalı yap.
Hı hı. Bu yıl atlatsın. Seneye baharın başında bunu da infilak ederiz. Kapalı vereceğim mi? Biraz arı çırpalım. Biraz da kapalı. Şuna. Şuna şuna. Şuna baksana bir. O tamam, onu kapatabilirsin. He, o yavru çırptığımız o tamam, ona hiç ellemeyeceğim. O tamam. O şey meme verdiğimiz. O tamam, onu kapat yani. Onunla işimiz bitti, onu demek istedim. Ondan çekersin. Ortadan çek. Şu temiz şey, beyaz çıtayı çek. Heh. Çek bakayım.
Kapalı değil.
Kapalı değil, hiç yap. Bir bu tarafındakine bak. Arılar asabileşti iyice.
O.
Nasıl o tarafı? Tamam, olabilir bu.
Hı hı.
Ana arıya bak.
Buna bakalım.
Onu buna verelim.
Tamam. Bir tane daha çırpman gerekecek buna.
Aynen.
Bu yetersiz kaldı.
Şöyle koy abi, o yavaş yavaş gider zaten.
Şey yap, dur.
Bunu bana petek ver.
Ona aynen ona işle vermek lazım. O geçen senenin bölmesi o büyük ihtimalle. Onu da bak, anası yoksa onu da çırp. O da bir tane ham petek gibi. Telefonu çalıyor. Bu ham peteğimizle girelim. Ben atıyorum ham peteği bu tarafa.
Efendim?
Atın ham peteği bu.
50 lira. Metrekaresi.
Ham peteğimizi girdik.
Efendim abi? Vallahi ne yapayım, arılara bakıyorum.
Arılara mı gidiyorsun?
He.
Var mı bal?
Bal zamanı ki.
Niye Mart'ta falan insanlara çıkarıyorlar yani.
Yok ya, o bizimkiler Haziran'da çıta veriyor falan.
Hadi bak.
Abi.
Yavru mavru yapmamış mı arılar?
O da yeni yeni başlayacak işte oğul vermeye.
Olursa işte benim o çıtanlığı doldur ya.
Tamam abi. Sana arı veririz ya, sıkıntı yok.
Ya arılar yavruyu diyorum o işte yavru.
<laughs> Yavru arı olmuyor mu?
Sokmayanlardan girdi.
Onlar Siirt'te. <laughs>
Siirt'te mi var?
He, sokmayan arılar.
Seninkiler öyle mi?
Bizimkiler kurt ceyhanlı olmuş artık. Kudurmuş.
Ne zaman geleceksin sen?
Valla 5 gibi falan abi.
5 gibi falan.
Yönelik şey yaptırıyor, hava yaptırıyor.
Tamam 5'te gelsek 6'da yetişiriz.
Evet, saat gece 6'dan mı? Fırına 5'te vermemiz lazım.
Vallahi burada işler biraz çok. 2-3 aydır gel, hele 2-3 haftadır gelmiyorum ya.
Ve
Hı?
bir bak bakalım o zaman ben tamam.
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 Hadi görüşürüz. Şundan kalmışsın ama.
Bu girer. Şundan devam edelim. O kapalı. Ya onu körükle biraz.
Ya oğlum yani.
Hı. Ama hareketlendiler o tarafa doğru. Ha, giriyorlar. Girmeye başlıyorlar.
Yani asker gibi sürü gidiyor.
Zayıf kovanlarımızı güçlendiriyoruz. Bakalım. Tamam, birazdan en son şey yaparız ya. Devam edelim. Şuna bir bak.
Kapalı herhalde.
Onun ağzı açık da içinde arı yok galiba. Sönmüş olabilir. O kapalı.
Onun içine kara petekler onlara da Allah. Fıs olmuş.
Poleni basmış.
Hmm. Günlük de var.
Ya kapı günlük de var. Kapalı yavru da var. Bunun anası yaşlı bence.
Herhalde.
Yaşlı bir anası var muhtemelen.
Hmm.
Öldür ya, onun da anasını öldür.
Ya, çıtaları korusunlar ya. Çıtalar kullanılır mı?
O kullanılır o çıta.
Hmm.
Elindeki kullanılır.
Gitsin.
O gitmiş. Getir. O da kullanılır. Sen bilirsin. Ama çok kara ya.
Tamam ya.
Peteğimiz var, sıkıntı yok.
Öyle öyle. Ya ne amına koyayım vallahi ya. Dur ya.